Ziraat Bankası faizsiz yem kredisi üç yüz bin T L on iki ila on sekiz ay vade. Yem kredisi Ziraat Bankası temel hayvansal üretim kredi kategorisinde yer almaktadır. İlgili yılda yayınlanan tebliğ ile yüzde yetmişi aynı, yani karta tanımlanırken yüzde otuzluk bölümü nakit olarak kullandırılabilmektedir. Yani aynı tebliğde üst limit on milyon olarak belirlenip sadece üç yüz bin T L'ye kadar üç yüz bin T L'de dahil yüzde yüz faiz indirimli kullanılabilirken üç yüz bin T L üzeri ise kriter uyumuna göre faiz indirimi uygulanabilmektedir. Gerekli görülmesi halinde konu ile ilgili detaylı bir video hazırlanıp yarın Hayçep YouTube kanalımıza yayınlanması planlanmaktadır. Dilerseniz takip edebilirsiniz. Bu video Hayçep tarafından siz değerli üreticilerimizi bilgilendirme amaçlı hazırlanmıştır. Hayçep tarafsız gönüllü üretici platformudur. Hiçbir kişi ve kuruma bağlı değildir. Üreticimize mevcut imkanlarını hatırlatarak üretimin artması ve üreticinin kalkınmasına vesile olmayı hedeflemektedir. Zira Ziraat Bankası devletin, devlet ise milletin, milletin efendileri ise